Wow.
Arkadaşlar bu arada Ömer ile Elif kanalına abone olmayı,
<laughs>
Öyle yapmasan iyi olur ama.
videoyu like atmayı unutmayın.
O kadar yapmasan güzel olur.
Şimdi bu neymiş arkadaşlar? Nasıl Survivor gibi.
Şurası Ömer, gel bak. Şurası zor. Orası zor parkur, evet. Şurası çok zor Ömer. Bak şurası. Bu çok zor.
Çok mu?
Evet. Oynuyor. Ayakta gideceksin. Bak yukarıda ipi var. İpinden tutacaksın. Dikkatli. Hadi bakalım. İpine yetişebiliyor musun? Tamamdır.
Arkadaşlar sizin için yapıyorum.
Yavaş.
Siz de abone videoyu like atın. on bin like istiyorum sizden.
on bin.
on bin abone istiyorum.
<laughs>
Ne olur sizin için yapıyorum.
Bak şurası da çok güzelmiş Ömer. Evin içerisinden kaydırak var bak.
Arkadaşlar bu yol parkuru sizin için yapıyorum.
Ankara Millet Bahçesi'nde Ömer şu anda. Burada çocuklar için bir dünya park parkur oluşturmuşlar park alanında.
Arkadaşlar ne olur on bin like tamamlayalım.
Ayağa kalk oğlum. Ayağa kalk. Heh. Elif de diğer tarafta. Babasıyla. Zor mu geldi?
Evet. Arkadaşlar.
Bence ayakla yapabilirsin bunu.
Arkadaşlar sizin için yapıyorum bunu. Siz sırf eğlenin diye çekiyorum bu videoyu.
Evet tabii. <laughs>
Kendi kafamıza göre mi çekiyoruz?
Atla. Atla.
Karşılığı
Yerler kum zaten, hiçbir şey olmuyor. Yerler ince kumlar var.
on bin e, abone istiyoruz karşılığında. Hamza! Arkadaşlar Hamza! Şurada bu kullanma.